Birçoğumuz yıllar geçtikçe yaşlanmanın karmaşıklığıyla mücadele ederiz. Bu, kırışıklıkların derinleşmesi, saçların beyazlaması veya daha önce olmayan ağrı ve sızılar gibi bariz fiziksel değişikliklerin ötesine geçer. Yaşlanmaya eşlik eden duygusal ve psikolojik değişiklikler çoğu zaman başa çıkılması en zor hususlardır. Büyük internet forumlarındaki sayısız konuşmadan her yaştan insanın benzer zorluklarla karşılaştığı açıkça görülmektedir ve bu şekilde hisseden tek kişi siz değilsiniz. Gelin bu zorluklardan bazılarını ve ekip olarak bunlarla nasıl başa çıkabileceğimizi konuşalım. 1. Zaman ve ölüm gerçekleriyle yüzleşmek. Zamanın amansız geçişinin farkındalığı, insanın yaşlandıkça sahip olduğu en derin kavrayışlardan biridir. Gençken zaman sonsuzmuş gibi gelir. Önümüzde sonsuza kadar sürecek gibi görünen projeler ve hayaller vardır. Ancak yaşlandıkça zaman algımız değişir. Günler, aylar ve yıllar daha hızlı geçiyor gibi görünür ve hayatın sınırlı olduğu gerçeği giderek daha belirgin hale gelir. Forumlarda yaygın olan bir duygu da aciliyet duygusudur. Kişinin çok geç olmadan tüm görevleri tamamlaması gerektiği inancıdır. İnsanlar daha sonra kaygı ve hatta kararlarını yeniden değerlendirdikleri, genellikle umut ve pişmanlığın bir karışımını hissettikleri bir orta yaş krizi yaşayabilirler. 50'li yaşlarında bir adam Reddit'te hatırladığım bir hikaye paylaşmıştı. Hayatının, kariyerinin, ailesinin ve maddi kısıtlamalarının dünyayı görme arzusunu nasıl sürekli engellediğinden bahsediyordu. Artık çocukları büyüdüğüne ve yakında emekli olacağına göre nihayet o tatilleri planlıyor. Zaman tükeniyor gibi görünse de onun hikayesi bize tutkularımızın peşinden gitmek için hiçbir zaman geç olmadığını hatırlatıyor. 2. Fiziksel ve zihinsel gerilemeyle başa çıkmak, birçok insan yaşlanmanın fiziksel bileşeninden muzdariptir ve bu muhtemelen en belirgin olanıdır. Bedenlerimiz artık eskisi gibi çalışmıyor. Kazalara daha yatkın olduğumuzu, iyileşmek için daha fazla zamana ihtiyaç duyduğumuzu ya da bir zamanlar sahip olduğumuz enerjiye sahip olmadığımızı fark edebiliriz. 60'lı yaşlarında bir kullanıcı, tanınmış bir internet forumunda eskiden ciddi bir koşucu olduğunu ancak artık yorulmadan koşmakta zorlandığını yazdı. Bir zamanlar kendilerini mutlu eden bir eğlenceyi kaybetmekten duyduğu ıstırap ve hayal kırıklığından bahsetti. Birçok insanın korktuğu bir başka şey de zihinsel gerilemedir. Yaşlandıkça unutkanlık, düşünce hızında yavaşlama ve hatta Alzheimer gibi hastalıklar konusunda haklı olarak endişeleniriz. Bağımsızlığımızı ve hayattan eskiden olduğu gibi zevk alma yeteneğimizi kaybetme endişesi bu konuşmalarda yer alır. Bu ayarlamalar göz korkutucu olsa da düşünce tarzımızı değiştirmeliyiz. Aktif olmanın yoga ve yüzme gibi yeni ve daha sağlıklı yollarını keşfettim. Kaybettiklerimiz üzerinde durmak yerine uyum sağlamalı ve mutluluğu yeni yollarda bulmalıyız. 3.
İzolasyon ve yalnızlık. Yaşlandıkça sosyal ağlarımız küçülme eğilimindedir. İlişkiler değişir, arkadaşlar birbirinden uzaklaşır ve bazen de insanlar birbirinden uzaklaşır. Yalnızlık, bekar olan ya da çocukları uzaklara taşınmış kişiler için büyük bir sorun olabilir. 60'lı ve 70'li yaşlarındaki insanlar, çevrimiçi bir forumdaki bir tartışmada dokunaklı yalnızlık hikayeleri paylaştılar. Birçoğu bu yaşlarda, özellikle de uzun süredir birlikte oldukları arkadaşlarının ölümünün yasını tutarken yeni arkadaşlar edinmenin ne kadar zor olduğunu anlattı. Bu yalnızlık hissi, birçok insanın dış dünyayla yeniden temas kurmasını daha da zorlaştıran pandemiyle daha da kötüleşti. Yalnızlık büyük bir yük olsa da başkalarıyla bağlantı kurmak için çaba göstererek bunu azaltabiliriz. Ben gönüllü oldum, mahalle örgütlerine katıldım ve hatta eski arkadaşlarımla yeniden temasa geçtim. Her zaman kolay olmasa da kendimizi ortaya koymaya devam etmeliyiz. 4. Gerçekleşmemiş hayaller ve pişmanlıklar. Hayatlarımıza dönüp baktığımızda gitmediğimiz yolları, heba ettiğimiz fırsatları veya gerçekleştiremediğimiz özlemleri düşünmemiz normaldir. Bu durum kendimizi suçlu hissetmemize ya da zamanımızı boşa harcamış gibi hissetmemize neden olabilir. Her zaman piyano çalmayı öğrenmek isteyen ancak bunu sürekli erteleyen 70 yaşındaki bir adamın pişmanlığı dile getirildi. Bugün öğrenmenin gençliğine kıyasla çok daha zor olmasına rağmen yine de her gün bunu yapmak için zaman bulduğunu söyledi. Pişmanlık güçlü bir duygu olmasının yanı sıra motivasyon da sağlayabilir. Orijinal planlarımız işe yaramasa bile hayallerimizin peşinden gitmek için hala zamanımız olduğunu bize hatırlatır. Geçmişimizin geleceğimizi belirlemek zorunda olmadığını ve yeni bir şeye başlamak için asla çok geç olmadığını gördüm. 5. Hızla değişen bir dünyada güncel kalmanın zorluğu birçok yaşlı insan kendini geride bırakılmış hissediyor. Sosyal standartlar değişir, teknoloji ilerler ve bir zamanlar yaygın olan şeyler alışılmadık hale gelir. Bu durum genç nesillere karşı önemsizlik ya da yabancılaşma hissine yol açabilir. 50'li yaşlarında bir kadın bir forumda ergenlik çağındaki çocuklarından kopuk hissettiğini yazdı. Onların sosyal medya, online oyunlar ve dijital iletişim dünyasını anlamakta zorlandığı için onlarla bağını kaybettiğini düşünüyordu. Güncel kalmanın anahtarı kişinin merakını sürdürmesidir. Şahsen ben gençlerle etkileşim kurmaya, yeni teknolojileri incelemeye ve sorular sormaya özen gösteriyorum. Çevremizdeki dünyayla bağlantıda kalmanın ayak uydurmaktan daha önemli olduğunu unutmayın. 6. Yaşlılıkta anlamı keşfetmek. Birçok insan kariyerleri sona erdiğinde ve çocukları büyüdüğünde yeni bir anlam bulmakta zorlanır. Hayatlarımız artık bizi tanımlayan ebeveyn, çalışan ya da bakıcı gibi rollerin etrafında dönmeyebilir ve bizi ileride ne olacağını düşünmeye iter. 60 yaşında bir kadın, popüler bir çevrimiçi, Forumda emeklilikte anlam bulma deneyimini anlattı. Her zaman sevdiği ama hiç zaman ayıramadığı sanat aracılığıyla nasıl yeni bir benlik duygusu ve amaç bulduğunu anlattı. İlgi alanlarını yeniden keşfetmek ve yenilerini bulmak, yaşlılıkta amaç bulmanın önemli bir bileşenidir. Bir şeyleri geri vermek, gençlere mentorluk yapmak ve kalbime yakın konulara zaman ayırmak ana hedeflerim oldu. Bu, değerimizin başarılarımızdan değil, dünyaya aktarabileceğimiz sevgi ve bilgiden geldiğini anlamakla ilgilidir. 7. Kimlik geçişlerini yönetmek. Eskiden bizi tanımlayan ebeveyn, bakıcı veya profesyonel gibi pozisyonlar yaşlandıkça değişmeye veya kaybolmaya başlar. Bir zamanlar hayatlarımıza yapı ve amaç kazandıran unvanlar ve sorumluluklar olmadan bu kimlik geçişi kafamızı karıştırabilir ve bizi kim olduğumuz konusunda şüphe içinde bırakabilir. Kazançlı bir kariyerden emekli olduktan sonra 60 yaşında bir kadın kendini başıboş hissettiğini bildirdi. İşi onlarca yıldır kimliğini tanımladığı için kendisiyle ne yapacağını bilmiyordu. Günlerini anlamlandırmakta zorlanıyor ve sabahları uyandığında kendini net bir yönü olmadan buluyordu. Ben de o yollardan geçtim. Emekli olduğumda ben de benzer bir yerinden edilmişlik hissi yaşadım. Ancak sonunda bu belirsizlik döneminin kim olduğumu yeniden keşfetmek için bir fırsat olduğunu gördüm. İş dışındaki önceliklerimi düşünürken bir günlük tutmaya başladım. Eski tanıdıklarımı yeniden keşfettim ve resim ve bahçecilik gibi bir kenara bıraktığım ilgi alanlarımı geliştirdim. Bu yolculuk sayesinde kendim için bir iş unvanından ziyade yıllar içinde kim olduğuma dayanan yeni bir kimlik yaratabildim. 8. Torunlara veya yetişkin çocuklara bakmak, ebeveynler olarak genellikle çocuklarımız büyüdüğünde görevlerimizin sona erdiğine inanırız. Ancak birçoğumuz torunların birincil bakıcısı rolünü üstleniyoruz veya hatta yetişkin çocuklara bakmaya devam ediyoruz. Kişinin zamanını ve enerjisini koruma ihtiyacı ile çocuklara bakma arzusu arasında bir denge kurmak hem bir nimet hem de bir zorluk olabilir. 60'lı yaşlarındaki bir baba, torunlarına bakmak için kızıyla birlikte yaşama deneyimini anlattı. Onlarla vakit geçirmeyi çok sevmesine rağmen kendini yorgun hissettiğini ve bazen yükümlülüklerinin altında ezildiğini itiraf etti. Emeklilik yıllarında bebek bezlerini değiştireceği ve çocukların peşinden koşacağı hiç aklına gelmemişti. Bunun nasıl bir his olduğunu anlıyorum. Kızım zor bir boşanma süreci geçirdikten sonra küçük torunlarıma yardım etmek için devreye girmek zorunda kaldım. Onların hayatında bu kadar aktif olmak bir lütuftu ama aynı zamanda dengeyi bulmamı da zorlaştırdı. Çılgınlığın ortasında sınırlar koymayı, uyumam gerektiğinde hayır demeyi ve kendime zaman ayırmayı öğrenmek zorunda kaldım.
Bu hassas danstan sevgi, sabır ve kişisel bakımın değeri hakkında çok şey öğrendim. 9. Finansal değişikliklere ve emekliliğe uyum sağlamak. Emeklilik genellikle boş zaman ve keyif zamanı olarak tasvir edilir, ancak gerçekte önemli zihinsel ve finansal ayarlamalar içerebilir. Sabit bir gelirden sabit bir bütçeye ani geçiş birçok insan için streslidir. Buna ek olarak insanlar normal düzenlerini kaybettikten sonra günlerini nasıl geçirecekleri konusunda yönlerini şaşırmış ve kararsız hissedebilirler. Bir forumda 70'li yaşlarında bir adam emekli olduktan sonra parasını yönetmekte sorun yaşadığını bildirdi. Emekli maaşıyla geçinmek ile önceki geliri arasındaki farkı tahmin edememişti. Dahası çok fazla boş zamanı olduğunu fark etmiş ve bu da kendisini sıkılmış ve amaçsız hissetmesine neden olmuş. Emekli olduğumda ben de benzer bir deneyim yaşadım. Finansal ayarlamalar zor olsa da duygusal bileşen beni şaşırttı. Günlerim aniden boşaldı ve onları doldurmak için faydalı bir yol bulmam gerekti. Bu nedenle yakınlardaki bir barınakta gönüllü olarak çalışmaya başladım. Bu da bana bir yapı ve tatmin duygusu sağladı. Paraya gelince kaynaklarımı optimize etmenin yenilikçi yollarını keşfettim. Örneğin küçülerek ve temel, ucuz zevklere düşkünlük göstererek ve ayrıca nasıl daha adil bütçe yapacağımı öğrendim. Onu, değişen bağlara uyum sağlamak, yaşlandıkça bağlarımız da değişir. Bir zamanlar ayrılmaz olan arkadaşlıklar zayıflayabilir, aile dinamikleri değişebilir ve aşk ilişkileri yeni zorluklarla karşılaşabilir. Bir zamanlar bağlı olduğumuz ilişkilerden şüphe duymaya başlayabilir veya bu değişiklikler nedeniyle kendimizi yalnız hissedebiliriz. 50'li yaşlarında bir kadın, sosyal ağının zaman içinde nasıl daraldığını anlattı. Bazı arkadaşları ölmüş, bazıları hayatlarındaki değişiklikler nedeniyle uzaklaşmış ve bazıları da taşınmıştı. İlişkilerini sürdüremediği için derin bir yalnızlık duygusu hissediyordu. Kişisel yaşamımda ben de ilişkilerdeki değişimlere tanık oldum. Hayatın farklı aşamalarına geçen bazı eski arkadaşlarımla iletişimde kalmak zor oldu. Ancak bunun yaşlanmanın normal bir parçası olduğunu da keşfettim. Eskilerin yok olmasına üzülmek yerine kalan ilişkileri geliştirmeye ve yeni arkadaşlıklara açık olmaya odaklanmaya çalıştım. Yerel bir kitap kulübüne katıldığımda ilgi alanlarımı paylaşan güzel bir grup insanla tanıştım. Bu bize ilişkiler değişse de hoş şekillerde gelişip serpilebileceğini hatırlatıyor. Yaşlanmak zordur ama aynı zamanda pek çok insanın sahip olmadığı bir ayrıcalıktır. Değişim, iç gözlem ve hepsinden önemlisi gelişim zamanıdır. Eğitim ve kendini keşfetme için en ilginç fırsatlar genellikle yaşlanmanın en zorlu yönleridir.
Elbette aksilikler ve kayıplar vardır, ancak zaferler ve mutluluklar da vardır. İyi yaşanmış bir hayat üzerine düşünme, bilgilerimizi paylaşma ve kim olduğumuzu kabul etme fırsatına sahibiz. Yaşlandıkça fırsatlar ve deneyimlerle dolu yeni bir bölüm sizi bekler, bu maceranın sonu değildir. Bu nedenle yaşlanmanın zorluklarıyla yüzleşirken yalnız olmadığınızı aklınızdan çıkarmayın. Sizin yerinizde olan, neler yaşadığınızı bilen ve size yardım etmeye istekli bir grup insan var. Lütfen fikirleriniz ve deneyimlerinizle birlikte aşağıya yorum bırakmaktan çekinmeyin. Birbirimizi destekler ve deneyimlerimizi paylaşırsak, yaşlanmanın zorluklarını bir anlayış ve güç kaynağı olarak kullanabiliriz. Bu anı onurlu, metanetli ve açık fikirli bir şekilde kabul edin. Ne de olsa en iyisi henüz gelmedi. Bu meditasyon size yardımcı olduysa lütfen abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bu macerada bana katıldığınız için teşekkür ederim.